Herkese merhabalar. Bugün size İstanbul'un eşsiz kar manzarası eşliğinde Kona Elektrikli'yi tanıtacağız.
Nefes kesici yeni tasarımıyla geleceği bugüne taşıyan yeni Kona Elektrik'le tanışmanızın vakti geldi. Geleceği yaşamaya bugünden başlamak istiyorsan yeni Kona Elektrik sana bu fırsatı sunmak için doğdu. 484 kilometrelik sürüş menzili, elektronik vites paneli, 10/25 dokunmatik bilgi eğlence sistemi, Krell Premium ses sistemi ve daha birçok son teknolojik özelliğiyle seni bugünün ötesine taşımaya geldi. Sıfırdan 100'e 7.9 saniyede ulaşan Kona Elektrik 167 kilometrelik azami hız sunuyor. Yeni Kona Elektrik tasarımıyla da zamanın ötesinde kendinden emin, benzersiz görünümü şimdi daha şık çizgilerle kapsamlı şekilde yenilenerek bir adım ileriye taşınıyor ve sınıfındaki tüm SUV modellerine karşı farkını bir kez daha ortaya koyuyor. İddialı tasarımı modern ve dinamik bir görünüm sunarken aynı zamanda maceracı SUV ruhunu da koruyor. Bu yepyeni tasarımda gövde renginde sunulan çamurluk davlumbazlarının yanı sıra yeni ve özel 17 inç jantlar ile mükemmel uyum sağlayan akıcı, aerodinamik form ve kesinleştirilmiş çizgiler ön plana çıkıyor. Fark yaratan ön tasarıma gelecek olursak kapalı ızgaranın göz alıcı tasarımı, benzersiz yeni led farlar ve şık bir şekilde yanlara doğru uzanan keskin gündüz farları ile tamamlanıyor. İç hacimden ödün vermeyen ferah iç tasarımıyla yeni Kona elektrik sınıfının çok ötesinde bir ferahlık düzeyi sunuyor. Kumaş deri kombinasyonu göze hitap eden geometrik bir desen sunuyor. Aracın genel tasarımına akıllı bir şekilde entegre edilen batarya grubu sayesinde iç mekan tasarımı hacimden ödün vermek zorunda kalmıyor.
Bu soğuk havalarda içinizi ısıtacak fırsatlarla Kona Elektrikli için sizi showroom'umuza bekliyoruz.